Evet arkadaşlar, TYT kampıma kaldığım yerden devam ediyorum. Neredeyiz? Faktöriyeldeyiz. Faktöriyeli de şöyle güzelce bir temizleyelim. Haydi bakalım. Şimdi faktöriyel dediğim ifade dediğimde daha doğrusu benim aklıma ilk ne gelecek biliyor musun? Ünlem. <laughs> Yani ne demek istiyorsun hocam? Hemen ünlemi getir aklına. Ünlem ne demek? Hocam bana bir sayı veriliyor ve bu sayıyı ben 1'e kadar çarpıyorum. Sözel tabii ki de ifade etmiyoruz. Hemen gel. Mesela hocam bana diyor ki 3 faktöriyel. Bak ünlem dediğim ifade faktöriyel. Demek ki bu ne diyor biliyor musun bana? 3'ten başla 1'e kadar çarp demek bunu. O zaman ben geldim bak n faktöriyele baktım. Biraz daha terimsel bakalım. Peki ben bak ne yaptım hocam? Birinci terimimi aldım. 3. Bir diğer terime giderken ne yapıyorum? 1 azaltıyorum. O zaman bana şunu söyle bak. N faktöriyeli aldığın durumda n. Bak n'i 3 gibi düşün. Ne yaptık? 1 eksilttik 2 oldu. O zaman n eksi 1. 1 eksilttik bak yine. 3'ü düşün. 1'e gelirken kaç eksilttin? 2. O zaman bak n, n eksi 1, n eksi 2, n eksi 3 şeklinde nereye kadar gidecek? Aynı buradaki gibi 1'e kadar devam edecek. Bak mantığı bu. Mesela geldim 5. Hocam ben bunu nasıl ifade edeceğim? 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 dedim ve durdum. O zaman bunları hepsini çarptığımda bana ne değerini verecek? 120 değeri gelecek bak. 4 faktöriyele geldim. Hocam 4, 3, 2, 1 dedim ve durdum. Çarptım. 24 geldi. Hocam 3, 3, 2, 1 dedim durdum. 6. Hocam 2'deyiz. Yine 1'e kadar gidiyoruz. Bak 2, 1 ve cevabım 2 geldi. 1 faktöriyel zaten direkt kendisidir. 1 gelmiş oldu. Dikkat etmen gereken bir nokta var. Hocam peki 0. 0 faktöriyel unutmuyorsun ki her zaman ama her zaman 1'dir. Bunu hemen ünlemliyorum, yıldızlıyorum. Sana kalmış orası. Peki devam ettim ve bana şöyle bir not demiş. 1'e kadar gitme zorunluluğun yok. Ne demek istiyorsun hocam? Mesela ben ne alayım? 17 faktöriyel alayım, tamam mı? Bu 17 faktöriyeli ne yapıyoruz? 17, 16, 15, 14 kaça kadar gidiyoruz? 1'e kadar. Ben bu 17 faktöriyeli şöyle de ifade edebiliyorum. Hocam 17, 16, 15'te durmak istedi canım. 15 faktöriyelde durdum. Ya da mesela bak bunları türetebilirsin. 17 çarpı 16 faktöriyelde de durabilirsin. Tamamen sana kalmış, ne işime yarayacak bu? Hemen bak şurada göstereceğim sana ne işine yaradığını. Şurada mantığını bir anla. Mesela bir tane daha yazayım. Hocam diyelim ki 18 faktöriyel.
Ne yapacağız? 18, 17, kaçta durmak istiyorsan benim canım geldi. Yine hadi 14'te duralım. 14 faktöriyelde durmak istedi. Devam. 18, 17, 16 faktöriyelde de durabilirsin. Hiç problem yok. Şimdi bu mantığı biraz daha oturtacağız. Birazdan merak etme. Bak geldi. Onun öncesinde ben 3 faktöriyelin ne olduğunu biliyordum. Hocam 3 çarpı 2 çarpı 1 yani neymiş? 6. Hatta şöyle yanına yazalım 6. Eksi unutmaman gereken, adın kadar unutmaman gereken neydi? 0 faktöriyel yani 1. Hocam 2 faktöriyel artı 2. Hocam 4 faktöriyel neydi? 4, 3, 2, 1 yani 24. Artı 24 bölü. Devam ettim. 2 faktöriyel 2 artı 1 faktöriyel 1 artı 0 faktöriyel 1. Unutmamam gereken diğer nokta. Hocam topladım 30, topladım 32, topladım 31 gelmiş oldu. Devam ettim. Yok pardon dur. 30, 32, aynen 31 gelmiş oldu. Bölü. Hocam 2, 4, 31 bölü 4 gelmiş oldu. Peki devam ettim. Şimdi bak geldim işte şu soruya. Ben 9 faktöriyeli açtığım durumda 9, 8, 7, 6, 5 çok fazla bir sayı, büyük bir sayı gelecek. O yüzden ben şunu yapıyorum. Bana şu ifadede söyle bakalım en küçük hangisi? 9, 8, 7. 7 en küçük hocam. O zaman ben ne yapacağım? Bak buradaki gibi 7'ye kadar gideceğim ve duracağım. Ne demek istiyorum bak gel. 9'u tuttun. Hocam 9 faktöriyeli açarken hemen bir basamak aşağıya iniyorsun 8. Bir basamak aşağıya iniyorsun 7. Ben 7'de durmanı istiyordum senden. O zaman noktamızı koyduk. Yani buraya bir pankart gibi böyle kapandığını düşün yani orasını. Kapı geçiyor önümüze. Peki devam. Hocam eksi. Bak 9 faktöriyeli yazdık. Hocam eksi. 8'e bastık. Devam. Bir aşağı indik. 7. 7'yi gördüm yine duracağım. Faktöriyel bölü. Hocam 7 faktöriyel zaten 7 faktöriyel. Şimdi bana şunu söyle. Hocam 7 faktöriyel parantezini alsam yukarıda. Bak 7 faktöriyel parantezini aldım. Kapattın. Ne görüyorsun? 9 çarpı 8'den 72 hocam. Eksi. Hocam 7 faktöriyeli kapattın. Ne görüyorsun? 8. Bölü 7 faktöriyel. Peki bana şunu söyle. Hocam yukarıda çarpma işlemim var. O zaman 7 faktöriyeller birbirine götürecek. Ne kalacak bana? Hocam 72 eksi 8'den kaç geliyor? 64 gelmiş oluyor. Doğru mudur?
Doğrudur. Peki yola devam ediyoruz. Bu ifadeyle şöyle de bir hatta yuvarlak içine alalım. Evet, hız kesmeden diğer örneğimle devam ediyorum. Şimdi bak burada ifadeli vermiş, harfli vermiş, hiç korkma. Aynısını yapacağız. Hiçbir farkı yok. Hocam bana ilk önce şunu söyle. N artı 2 mi küçük, n mi küçük? Hocam n küçük. O zaman ben ifademi n'e kadar çekmeye çalışacağım. Bak olayları bağdaştır. Burada ne yaptık? 7 küçük dedik. 9, 8, 7'de durduk. 8, 7'de durduk yine. Yani en küçüğe gitmiş olduk. Burada da ne yapacağız? N artı 2'yi geleceğiz 7, n'e kadar çekmeye çalışacağız. Ama ilk önce şunu yapalım. Ben bilinmeyenlerim bir tarafta olsun, sayım bir tarafta olsun istiyorum. O yüzden her tarafı n faktöriyele bölsek ki şuradaki n faktöriyellerim gitsin. O zaman buradan ne gelecek? N artı 2 faktöriyel bölü n faktöriyel gelmiş oldu, eşittir 42. Peki bana şunu söyle. N artı 2'desin. Bir azalttığın zaman bu ifadeyi ne olur? Hocam n artı 2. Geldim bir adım geriye n artı 1. O zaman bak ilk önce tabii ki ifadeni yazıyorsun. N artı 2 çarpı. Geldin bir adım geriye. Hocam n artı 1. Daha ama n'e gitmen lazım. Bir adım daha geriye geldin. Hocam n faktöriyel, yani n'e geldiğin zaman durdun. Hocam n faktöriyel de aşağıda eşittir 42'ymiş. Şu ifadeler gitmez mi? Bak yukarıda n faktöriyel var, aşağıda da n faktöriyel var. Yani ifadem hocam n artı 2 çarpı n artı 1 geldi eşittir 42. Yani benden bu ifadeyi bulmamı istemiş. Peki 42'ye bakıyorum hocam. Ve aralarında bir fark var. Bak fark ettiysen demek ki bu ardışık iki sayının çarpımıymış. O zaman bana söyle. Hocam desem ki 6 çarpı 7 42'yi veriyor. Demek ki benim birisi 6 birisi 7 olacakmış. Bak bu ifaden daha fazla değil mi? O zaman senin şu ifaden 7, şu ifaden 6. İki taraftan da bakabilirsin, problem değil. Demek ki n ifaden n yerine ne yazman lazımmış? 5. Neden hocam? Bak 5 yazdığında 7'yi verecek. 5 yazdığında 6 ifadesini verecek. Benden n'i istiyordu zaten. Direkt ne gelmiş oldu? N 5. Hiçbir fark yok bak. İkisinde de en küçük ifadeye kadar gelmiş oluyorsun sen. Bak devam ettin, daha da pekişecek, merak etme. Hocam ben ilk ne yapıyordum? En küçüğü seçiyordum. Söyle, A artı 2 mi küçük, A mı küçük? Hocam A küçük. Şimdi o zaman ben A artı 2'yi A'ya kadar çekmem gerekiyor. Bak buradaki ifadede hatta bize direkt Bölü şeklinde vermiş. Hocam A artı 2'den başladım. A'ya kadar çekeceğim. Bir basamak aşağı in. Hocam A artı 1 daha ulaşamadım. Bir basamak daha aşağı in. A faktöriyel bölü A faktöriyel eşittir 2. Yani bana buradan ifadem ne gelecek? A faktöriyeller gidecek. A artı 2 çarpı A artı 1 eşittir 2. Bana A kaç farklı değer alabilir demiş. Hocam ben şimdi buraya ne yazabilirim? Sadece 0 yazdığımda benim değerim sağlanıyor. Bak 0 yazdığında 0 yazdığında 2 çarpı 1'den 2. O zaman A sadece bir değer alabilir demiş oluyorum. Anlaşıldı mı? Şimdi bak geldin. Bir soru tarzı daha diye başka bir soru tarzı. Bu ifaden veriliyor ve sayısının birler basamağı kaçtır? Şimdi bak. Olayı izle, iyi izle. Hocam ben sana dedim ki 0 faktöriyel 1. 1 faktöriyel 1. 2 faktöriyel ne yaptık? 2 çarpı 1'den 2. 3 faktöriyel aynı şekilde 6. 4 faktöriyele geldin 24. 5 faktöriyel 120. 6 faktöriyel şeklinde devam edecek ama senden şunu görmeni istiyorum. Hatta 6 faktöriyeli de yazalım. 6 faktöriyelde ne yapacak? 720. Bak 5'ten sonrasına bak. Çek şuradan çizgini. 5'ten sonrasında birler basamağı ne oluyor her zaman? 0 geliyor. Dene. Bak 7 faktöriyeli de bak. Her zaman ifaden 0 gelecek. O zaman benden bak. Şurada 3 faktöriyel artı 4 faktöriyel artı 5 faktöriyelden sonrasında birler basamağı ne gelecek? 0. Yani benim çalışmam gereken kısım hangi kısım? Hocam 0, 1, 2, 3, 4 kısmı. O zaman bak topladın. Şu ifadeleri toplayacaksın yani. 24, 6 daha 30, 32, buradan da 36 mı gelmiş oldu? Anlaşıldı mı? Bak birler basamağı dediği zaman ben zaten 5'ten sonrasında hiç çalışmamış oluyorum. Direkt zaten birler basamağı 0 gelmiş oluyor. Direkt 0, 1, 2, 3, 4 faktöriyel olan kısma bakacağız. Bak devam ettim. Daha farklı soru tarzı. Hocam demiş ki A faktöriyel artı B faktöriyel eşittir A faktöriyel çarpı B faktöriyel. Olduğuna göre A artı B kaçtır? Şimdi ben bu ifadede şıklar yok, şıklardan giderim hocam da deme. <laughs> Çünkü şöyle bir şey. Ben mantıken düşündüğümde hocam artı var. Ben artılı ifadeyi karşıya atayım. Yani şöyle bir ifade gelmiş olsun bak. A faktöriyel eşittir A çarpı B faktöriyel. B faktöriyeli de karşıya atalım. Eksi B faktöriyel. Peki bana burada şunu söyle. Benim B faktöriyellerim eşit hocam. Ben B faktöriyel parantezini alabilirim o zaman. Hocam A faktöriyel A faktöriyel eşittir B faktöriyel parantezini aldığımda kapattım, ne gördüm? A faktöriyel. Eksi kapattım, gizli bir birim var 1. O zaman bak A faktöriyel neye eşitmiş? B çarpı A faktöriyel eksi 1'e. Şimdi ben A faktöriyelleri bir araya, B faktöriyelleri bir araya toplayamıyorum. Zaten B faktöriyel yalnız kalıyor. A faktöriyelleri bir araya toplayayım. O zaman ne yapacağım? Hocam her tarafı A faktöriyel eksi 1'e bölsek. Peki benim ifadem ne gelecek? Bak B eşittir A faktöriyel bölü A faktöriyel eksi 1 gelmiş olacak mı? Güzel. Peki ben burada sağlayan değerim ne olabilir? Bak ben bu ifadeyi bu ifadeye böleceksem eğer tek sağlayan değerim şu olur. 2. Sebebi şu bak. 2, burası da 2 olacak. 2 eksi 1. Cevabın ne gelecek? 2 gelecek. O zaman A'yı ne bulmuş oldun sen? A'yı 2 buldun. Peki burasının 2 gelebilmesi için B ifadesinin ne olması lazım? Hocam B'nin de 2 olması lazım. Benden ne istiyor soru? Toplamını. O zaman ne yapıyorum? Hocam 2 artı 2'den benim cevabım 4 gelmiş oluyor dediğim mantık bu. Yani ben pozitiften ziyade pardon negatif, aman konuşamadım. Artılı ifadem var. Artılı ifademi diğer tarafa atıyorum ve ortak paranteze alıyorum. Daha sonra işlemlere kaldığım yerden devam ediyorum. Bak geldim. Daha farklı soru tarzı. Ama bundan önce sana bir formül vereceğim. Şöyle bir formül. Formül demeyi de sevmiyorum biliyorsun ama bak şöyle bir şey. A kare eksi B kare dediği zaman ben bunu A artı B çarpı A eksi B şeklinde açıyorum. Bunu biliyoruz. Ben aslında bu kısımda onu kullanacağım. Bunun da tabii ki bir geliş mantığı var. Merak etme. Şu kısımda bu ifadeyi kullanacağım. Ben o zaman bak şunu A gibi düşünsen, bunu B gibi düşünsen o zaman nasıl açarsın ifadeni? Hocam 7 faktöriyel artı 5 faktöriyel çarpı 7 faktöriyel eksi 5 faktöriyel diyebilir misin? Bak A gibi düşün A, B gibi düşün B. Artılı eksili ifadesini yazdım. Birinci kısım bak adım adım ilerliyoruz. Peki devam ettim. Ben bak nasıl zincirleme bağlayacağız olayları. Ben ne yapıyordum? Hocam küçük olanı seçiyordum. Küçüğe çekiyordum ifademi. O zaman burada küçük olanı söyle bana. 5 faktöriyel. O zaman ben 7'yi ne yapacağım? Hocam 7, 6, 5 dedim ve durdum. O zaman 7, 6, 5 faktöriyel bunun için yazdım. Artı 5 faktöriyel dedim.
Çarpı. Hadi şunun içinde yapalım aynı şekilde. Hocam kime çekeceğim? Yine 5 faktöriyele kadar çekeceğim. 7, 6, 5 dedim durdum. 7, 6, 5 faktöriyel eksi 5 faktöriyel. Şimdi devam ediyorum bak yapmaya. Peki. Hep bağlıyorum. Bak yukarıda ne yaptık? Ortak parantezi aldık hocam. Hemen 5'leri tuttun. 5 faktöriyellerin ortak. 5 faktöriyel parantezini aldığım zaman burada ne olacak? 42. Yani 5 faktöriyel kapattın 42 artı 5 faktöriyel kaldı. Yani yanında da bir gizli birim var. Artı 1. Çarpı. Haydi burada da 5 faktöriyel parantezini alalım. Şu ifadeleri. Hocam 5 faktöriyel parantezini aldım. Şurada 42 kaldı. Eksi hiçbir şey yok yanında. O zaman 1. Devam ettim. İfademi devam ettirdim. Hocam 5 faktöriyel çarpı 43 çarpı 5 faktöriyel çarpı 41. Benden ne istiyor? Hocam en büyük asal çarpanı. En büyük asal çarpan hangisi? Hocam şöyle çiçek gibi yapalım onu. İfadem ne geldi? 43 gelmiş oldu. En büyük asal çarpanım. Haydi hız kesmeden devam. Hocam 21 faktöriyel sayısının içinde kaç tane 3 çarpanı vardır? Bundan önce bak mantığı anlayalım. Ben sana desem ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu ne? 9 faktöriyel. Ben ne yapıyorum? Ben sana burada desem ki içinde kaç tane 2 çarpanı var? Bak burada vardır. Burada 2 çarpı 2 vardır. Burada 3 çarpı 2 vardır. Burada 2 çarpı 2 çarpı 2 vardır. Çok fazla sayım var. O zaman ben bunları yapabilmek için mantığı şu. Hocam 21 faktöriyeli tuttum. Benden 3 çarpanını istemiş. 21 bölü, iyi izle, 21 bölü 3 yapıyorum. Böldüm, kaç geldi? Hocam 7. Bekle, işimiz bitmedi. Devam ediyorum bölmeye. Hocam bir daha 3'e bölüyorum. Kaç geldi? 2. Daha fazla bölünür mü? Bölünmez. O zaman benim ifadem ne gelmiş oldu? Bak 7 artı 2'den 9 tane demek ki 3 çarpanı varmış diyorum. Anladın mı mantığı? Hatta sana şöyle de bir şey yapayım. Bir tane ödev yazayım sana. Nereye yazalım? Şöyle yapalım mı? Şöyle diyeyim ki sana. 57 faktöriyelin içinde kaç tane 2 çarpanı vardır? İnşallah yazımı okuyabilirsin ama bir anda sözlü söyledim. 57 faktöriyelin içinde kaç tane 2 çarpanı vardır? Haydi bakalım bunu da sen bir uğraş. Ne gelecek? Sayım kaç gelecek? Bu sayfamı da bu şekilde, faktöriyeli de bu şekilde temizledim. Merak etme, bunlarla ilgili zaten komple harmanlanmış soru havuzum da oluşturuyorum. Bununla ilgili sorular da gelecek. Çıkmış sorulara da devam ediyoruz. Daha devamının gelmesini istiyorsan abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyorsun. Kendine de çok iyi bakıyorsun. Diğer sayfada görüşmek üzere.